Dilan konuşsana. Yine susacak mısın? Yine benden bir şeyler mi saklayacaksın?
Biz Akif'le işbirliği yapıyoruz.
Siz?
Azade Hanım, Gül ve ben. Hasan Karabey'le iletişime geçtik. Yakalatacağız onu.
Ne diyorsun sen Dilan? Ne Hasan'ı? Ne iletişimi?
Ne yaptığımı merak ediyordun. Öğrendin işte.
Sen ne dediğinin farkında mısın Dilan? Ha? Hasan'la iletişime geçmek ne demek? Çocuk oyunun bu. İzin vermem buna.
Oyun falan oynamıyoruz. Biz yakalatacağız onu. Ve bu sefer de senden izin istemiyorum.
Hayır Dilan. Sen bu işe karışmayacaksın.
Çok geç. Karıştım bile.
Çok geç ne demek? Ya Hasan'la konuşursan neler olabileceğini görmüyor musun sen Dilan?
Sen bizden önce konuşursan da çok iyi şeyler olmayacak.
Bana bak Dilan. Benim sabrımı zorlama. Bu işin peşini bırak.
Bırakmam. Bırakamam.
Dilan bak son kez söylüyorum. Bu işe karışma. Benimle de inatlaşma. Bak başını derde sokacaksın.
Senin işine karışmıyorum. Sen kendi istediğini yapıyorsun zaten. Beni de dinlemiyorsun. Ben kendi yoluma gidiyorum.
Gidemezsin.
Giderim. Sen de bana karışamazsın. Bağıramazsın da.
Karışırım. Ayrıca ben bağırmıyorum, sen bağırıyorsun.
İyi olan kazansın.
Vallahi var ya öldük ha. Hediyeydi, bohçaydı derken her şeyi hallediverdik.
Vallahi amma zormuş bu işler Yasmin ya.
Aa, daha dur damat bey, daha neler var. Bu kadar pes mi ediyorsun hemen yani?
Asla yenge. Yani ben Yasmin için bütün zorlukları yapıp başıma koyarım.
Aşk be, ne güzel bir şey vallahi.
Hadi Cevriye abla bak ne diyecektim sana. Annemler alışverişi yapmış. Sen de hazırsan çıkalım hadi.
Ha tamam.
Oo gençler. Ya bir şey soracağım. Siz mi evleniyorsunuz yoksa bütün İstanbul'u mu evlendiriyorsunuz? Ne ya?
Öyle demek hocam. Hepsinin yeri var.
Doğrudur hayatım. Ben anlamam bu işlerden. <laughs> Tamam.
Kocam biz Yasminlerle çıkıyoruz o zaman.
Tamam hayatım çık.
Tamam. Yenge biz kapıdayız.
Hadi.
Ya. Ben ne diyorum ki ben bir şey unuttum.
Neyi unuttuk?
Kravat. Yarın için bana kravat alacaktık ya.
Ya yok canım. Ben onu bilerek hatırlatmadım sana. Sipariş ettim kravatını.
Ya sen ne süper ne harika bir nişanlısın ya. Ben çok şanslı bir adamım ha. İyi ki varsın Yasmin.
Öyle yani sen şimdi harika bir nişanlı olduğun için ben de doğal olarak harika bir nişanlı olmuş oluyorum Harun'cum.
Kocam biz çıkıyoruz, görüşürüz o zaman.
Tamam hayatım. Buralar bende, merak etmeyin. Hadi bakalım.
Tamam kolay gelsin.
Dur hayatım.
Hadi
Yenge alayım ben.
Gel ben hadi.
enişte görüşürüz.
Hadi.
Hadi bakalım Cevdet. İşler seni bekler.
Gel.
Abi, bir sorun mu var?
Sen biliyor muydun Fırat?
Neyi abi?
Dilan'la babaannem yine kafa kafaya vermişler. Hasan'la iletişime geçip onu yakalatacaklarmış. Tabii Akif de işin içinde.
Abi sen ne diyorsun? Ya Dilan babaannem falan işin içindeyse kesin Gül de onlarla beraberdir.
Evet Fırat. Gül de onlarla beraber.
Tamam ben konuşurum onunla.
Tamam, konuş Fırat. Konuş. Belki akılları başlarına gelir. Diyeceğim de hiç sanmıyorum. Bu arada Akif'i de takip et. Ben de bakacağım. Bakalım ne planlıyorlar. Anlarız. Bizim asıl bir an önce Hasan'ı bulmamız lazım.
Haklısın abi.
Muhtemelen paçayı kurtarmak için yurt dışına gidecek. Ama nasıl? Pasaportla çıkamaz. Her yerde aranıyor.
Belki kaçak gidecektir abi. Ha?
Olabilir. Cevahir'le bu yüzden işbirliği yaptıysa Karadeniz üzerinden gidecektir. Bağlantıları orada. Şu Kadir Seyhanlı'yı arayıp bir soralım bakalım. Belki bir şey öğreniriz. Alo. Cevahir'le çalışabilecek adamların listesi lazım bana.
Hangi konuda?
Yurt dışına çıkma işi.
Biri var aslında.
Kim bu biri? Bir adı adresi yok mu? Tamam, öğrenince mesaj at.
Niye söyledin ki Baran abiye? Kesin bize engel olacaklar şimdi.
Gül haklı. İyi olmamış söylemem.
Merak etmeyin. Ayrıntı vermedim. Nasıl tuzak kuracağız, ne yapacağız anlatmadım. Söylemem de. Siz de ağzınızdan kaçırmayın.
Dilan. Bir gelir misin?
Hiçbir şey öğrenemeyecek.